Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, Barcelona'dan hepinize merhabalar. Ee, Galaxy S altı ve Galaxy S altı Edge Unpacked etkinliğinden sonra tanıtıldı. Biz de hızlı bir şekilde Galaxy S altı ile ilgili merak ettiklerinizi cevabını vereceğiz. Şu anda kullandığımız cihaz Galaxy S altı Edge. Ee, Galaxy S altı Edge iki tarafı da eğimli bir akıllı telefon. Kalınlığı yedi milimetre. Ee, tamamen yüzde elli daha güçlendirilmiş alüminyum detaylarıyla dikkat çekiyor. Samsung'un dediğine göre Apple'ın telefonları gibi, yani iPhone altı, altı Plus gibi bükülmez. Ben de bükmeye çalıştığımda çok bükemiyorum, e, oynamıyor. Gerçekten hani, e, sağlamlığı güzel. Telefon Samsung'un daha önceki tasarımlarına göre biraz farklı. Nasıl farklı? Arka kapağı çıkarılabilir yapıda değil ve plastik değil. Arkası cam görmüş olduğunuz gibi. Ön arka Corning Gorilla Glass dört. E, bu açıdan da telefon zaten kalitesini ortaya koyuyor. Yanlar, e, alüminyum, ön tarafta da, e, Gorilla Glass dördü görüyorsunuz. Telefon sadece tasarımsal anlamda değil, e, içindeki donanım olsun, e, işletim sistemi ve arayüzü olsun, her konuda, e, geliştirilmiş ve oldukça güzel bir noktaya gelmiş. Şimdi gelelim merak edilen tarafa. Cihazda, e, sekiz çekirdekli ve altmış dört bit destekleyen Exynos işlemci kullanılıyor. Exynos yetmiş dört yirmi işlemci, on dört nanometre FinFET teknolojisiyle üretilmiş. E, Mali T yedi yüz altmış grafik işlemci var. E, buradaki T yedi yüz altmış, Galaxy Note dörtteki T yedi yüz altmıştan ne farkı var diyecekseniz, biraz daha grafik birimin saat hızları geliştirilmiş. Orada bir fark var. Genel olarak Note dörde göre, Samsung'un iddiasına göre, e, performans olarak şöyle arkada çalışanlara bakalım da ondan sonra şey olmasın. Ee, yine Galaxy Note dörtten hatırladığımız bir çoklu, e, pencere var. Şurada da testi başlatalım. Biz de, e, donanım özelliklerinden devam edelim. yüzde otuz beş daha az güç tüketirken Note dörde göre yüzde otuz daha performanslı. Bunu sadece tabii işlemciyle başarmıyor. Neyle başarıyor onu da söyleyelim. Ee, L P D D R dört bellek var. Samsung'un rakamlarına göre yüzde seksen daha hızlı diyor. Tabi bunlar biraz, e, Apple'ın, e, taktikleri, rakamlar böyle hep yüzdeler vermek. Neye göre yüzde seksen olduğu belli değil ama L P D D R dört bellek kullanımı oldukça güzel bir detay. Ayrıca Samsung, e, flash memorilerini de değiştirmiş. E, S S D performansına yakın, e, e, flashlar kullanılıyor. Telefonda otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık kapasiteler bulunacak. Skora baktığımızda gayet yüksek olduğunu görüyoruz. bin beş yüz üçe, e, beş bin iki yüz yetmiş bir gibi çok ciddi bir skor. E, Galaxy Note dördü hatırlayacak olursak, e, dört bin küsürde kalıyordu. Burada da, e, bin iki yüzlerde kalıyordu. Hani Galaxy Note dörde göre performans artışı oldukça güçlü. Snapdragon sekiz yüz onlara göre de şu tablo daha iyi olduğunu gösteriyor. Onu da söyleyelim. Bir de, e, biz incelemeyi yapmaya devam ederken Antutu'yu başlatalım. Antutu skorlarını da hepiniz merak ediyorsunuz. Onu da sizlere paylaşalım. Telefonun diğer özellikleriyle devam edelim. Telefon iki K ekrana sahip. Ee, Super AMOLED ekran var. Burada zaten altmış dört bit enable yapayım mı, aktif edeyim mi diyor. Edelim, aktif edelim.
Ya da istemeyelim. Böyle yapalım testi. Şimdi başka şeyler yükletecek bize. Şimdi e, telefonda batarya tarafına gelecek olduğumuzda iki bin altı yüz miliamperlik batarya var. E, burada bir geri git, geriye gitme söz konusu. Fakat Samsung burada biraz optimizasyonlar yapmış. Ne optimizasyonları yapmış? Şu çıkarılamayan batarya iki bin altı yüz miliamper ama e, hızlı şarj özellikleri çok daha ileri getirilmiş. E, on dakikada dört saat kullanılabilecek seviyede şarj oluyor bu akıllı telefon. E, bu da güzel bir detay tabi Samsung'un değerlerine göre. Yine daha önceki modellerde olduğu gibi ultra güç tasarruf modu var. Güç tasarruf modu var. TouchWiz arayüzü yenilenmiş, daha az güç tüketiyor. Ayrıca on dört nanometre e, işlemci ve e, AMOLED ekranın avantajıyla da beraber güç tüketimi iyileştirilmiş. iki bin altı yüz miliamper günlük kullanımda ne kadar değerli, yeterli olacak? Biz bunu detaylı incelemelerimizde sizlere aktaracağız. Peki bu test devam edene kadar şuradaki kameraya gelelim. Hepiniz selfie kamerayı merak ediyorsunuz ve selfie kameraları oldukça popüler. f bir nokta dokuz e, diyafram genişliğine sahip beş megapiksellik kamera var. f bir nokta dokuz olması çok iyi. E, Samsung N X kameralarında kullandığı düşük ışık sistemlerini e, Galaxy S altı Edge'de kullanıyor. Galaxy S altıda da kullanıyor. Düşük ışık performansı çok yüksek, yükseltilmiş. iPhone altı Plus'ta da karşılaştırılmıştı. O noktada da hani bayağı bir e, fark var Samsung'un paylaştığı görsellere göre. E, beş megapiksellik bu ön kamera H D R fotoğrafta çekebiliyor. Düşük ışık performansı da oldukça başarılı. Gelelim arka kameraya. Arka kamerası on altı megapiksel. Esasında teknik özelliklerde hep yirmi falan bekleniyordu. Burada bir e, on altı megapiksel kullanılmış. Galaxy Note dörttekine benzer. Optik imaj sabitleyici var. Ama diyafram değişmiş. E, burada da f bir nokta dokuz diyafram kullanıldığını görüyoruz. E, kameranın bir çıkıntısı var. Hani e, rahatsız edecek türden mi bilmiyorum. Bu zevkler ve renkler. E, yedi milimetre ama burada bir çıkıntı var. Hani telefonun burası yedi milimetre, burasını hesapladığında e, daha da farklı ölçüm olabiliyor. Evet, burada Antutu bitmek bilmedi. Şimdi e, bu test sonuçlarını da şöyle söyleyelim. E, şimdi biz bunları e, micro U S B'den yükledik. Telefon şimdi Galaxy S altı çıktığı zaman e, uygulama geliştiricileri tarafından update ile uyumlu hale getirilebiliyor. Belki şu anda uyumsuzdur, ondan böyle bir sonuç almıştır. Onu da hani belirtelim, direkt telefona suç atmayalım. Telefon iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğünde. Şimdi son olarak telefon nerelerde, ne zaman satışa sunulacak onu da söyleyelim. on Nisan'da yirmi ülkede satışa sunuluyor. Renk seçenekleri e, silver yani gümüş, altın, siyah, mavi ve yeşil. E, oldukça zengin renk seçenekleri var. E, gerçekten bu şık telefonun zengin renk seçenekleri var. E, wireless şarj cihazı var. Artık wireless destekliyor. Direkt buradan e, telefonu şarja takabileceksiniz. Pek çok aksesuar var. Samsung inanılmaz derece aksesuar tanıttı. Hani her yer aksesuar dolu burada. E, Samsung Değişik renk seçenekleriyle beraber e, pek çok aksesuarını da tanıttı. on Nisan'da e, bizim ülkemizde de çıkmasını ben bekliyorum. Hani genelde Samsung tüm ülkelerle beraber e, satışa sunuyor. Hani e, bu telefon çıktığı zaman da zaten detaylı bir şekilde incelemesini yapacağız. Ben ne diyorum diyecek olursanız hani ilk izlenimlerim. Telefon güzel olmuş. TouchWiz arayüzü hafifletilmiş. Donanımı güzel ama ısınıyor. Yani on dört nanometre olmasına rağmen ısınıyor. Hani şu anda Antutu yaptığımda ısısını hissediyorsunuz. Yani çok değil ama hiç ısınmıyor değil. Yani dünyanın en soğuk telefonu diyemem. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Galaxy Note dört burada. Bizim telefon altmış dört bin beş yüz üç puan almış. Maşallah diyorum. Biraz da suyundan da koysaymış. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok ciddi bir skor. Hani gerçekten e, inanılmaz başarılı bir skor. E, yani altmış dört bin beş yüz üç puan demek oldukça başarılı. Tabi otuz iki bit modda altmış dört biti açmadık. altmış dört bit testini de yaparız. Ne getiriyor, ne götürüyor. Başka altmış dört bit telefonlarla da kıyaslarız. Onları da detaylı incelemede söyleyeceğiz. Zaten bu bir ön inceleme bayağı bir uzattık. İnceleme gibi oldu. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.